Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim arkadaşlar. Ee, böyle acil bir Chiliz videosu çekmek istedim. Herkes Chiliz, Chiliz, cılız, cılız, cılız coin ne oldu diye soruyor. Yetişemedim artık mesajlara. O yüzden böyle acil bir video çekeyim, hemen yayınlayayım istedim arkadaşlar. Şimdi Chiliz'de arkadaşlar öncelikle dün akşam biliyorsunuz bizim sepetimizde bulunan bir coin'di Chiliz. Chiliz'den ana paramızı aldık. Ee, şu an Chiliz'de şu şekilde e, bir düşen trendimiz mevcut. Yani çok hoşumuza gitse de gitmese de böyle bir düşen trend maalesef mevcut. E, iki x yapıp ana paramızı aldık. E, kar içeride, yani diğer girdiğimiz kadar para şu an içeride. E, onun dışında e, sıfır otuz sıfır kırk ilk destek alanımız sıfır kırk. sıfır kırkın da altında tutunamazsa Chiliz coin sıfır otuz altı bandı Chiliz'de diğer destek alanımız. Yani sıfır otuz altının üzerinde kal, özellikle sıfır kırk, yani sıfır kırkın üzerinde kaldığı sürece yükselişi devam edebilir arkadaşlar. Özellikle sıfır kırkın üzerinde günlük kapatmalar yapması lazım. Şu an piyasadaki şey gerçekten çok değişti arkadaşlar. Yani dinamikler değişti piyasadaki. Çünkü bir coin yükseliyor, hemen bir ani pump, sonra düşüyor, diğeri yükseliyor tarzında. Chiliz de bunlardan birisi oldu. Ama çok sık tekrar ettiğimiz R S I'de elliyi test etmesini beklediğimiz bir coin'di. Ontoloji mesela bir haftadır iki haftadır zararına bekliyorduk. Şimdi kâra geçtik mesela, anlatabiliyor muyum? Piyasa şu an gerçekten piyasadaki dinamikler bu şekilde. Ee, Chiliz'de de sıfır kırk alanı önemli bir destek alanı. sıfır kırkın altında kapatma yapmaması lazım. sıfır kırkın üzerinde kaldığı sürece ilk hedef sıfır kırk beş, daha sonra sıfır beş, daha sonra sıfır elli beş. Yani bu e, beşlik dilimler üzerinden gidiyor arkadaşlar. Chiliz'de bu seviyeler kritik. Yani bunları takip edebiliriz. Hem günlük grafik üzerinden hem dört saatlik grafik üzerinden Chiliz'de dediğim bu seviyeler oldukça kritik olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Onun dışında şöyle baktığımızda Bollinger orta bandımızda hemen hemen sıfır otuz sekiz bandına denk geliyor. dört saatlikte, günlük grafikte ise daha altta kalmış. Yani hızlıca konuşuyorum, kusura bakmayın, böyle çok fazla sorulduğu için hızlıca bir video girmek istedim. Ee, E M Ribbon dört saatlikte Golden Cross'u devam ediyor. Yani kısa vadeli geri çekilişler çok normal. Çünkü çok ani bir pump yaptı ya. Nereden baksan bir saat içinde yüzde altmış, yüzde altmış yükseldi. Biz de zor yüksel zor yakaladık yani, hani çok zor yakaladığımız bir coin oldu. E, uzun zamandır zaten sepetimizde de bulunuyordu. iki x yapıp çıktık. Onun dışında diğer sepetteki coinleri soruyorsunuz. Sırasıyla hepsi yükseliyor. Yükselenlerden karınızı alabilirsiniz. E, mesela dün çok yükselen coinler bugün çok düşüyor. Bugün çok yükselen de yarın çok düşebilir. O yüzden lütfen daldan dala atlamayın. Bakın tam şu an piyasa herkesi zarar ettirme. Bak piyasası. Baktığın zaman bütün coinler yükseliyor ama baktığın zaman herkes zararda. Çünkü niye herkes daldan dala atlıyor? Daldan dala atlamamak lazım. O yükseliyor, buna gireyim, bu düşüyor, bundan çıkayım mantığından kurtulun. Ee, özellikle yükselen bir coin'e girmemeye çaba sarf etmek gerektiğini ben şahsen düşünüyorum. Yani sepetimizde ontoloji vardı, S X P vardı mesela. Şu an bunlar kâra geçti. Yani şu an geçti. Uzun zamandır zarardaydı baktığımız zaman, değil mi? Ama şu an kârda. Yani bu mantıkla, bu stratejide yaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum ben. E, Chiliz'de de dediğim seviyelerin önemli olduğunu düşünüyorum. sıfır kırk, sıfır kırkın üzerinde kaldığımız sürece sıfır kırk beş hedef. sıfır kırkın altında bir kapatma yaparsak e, Chiliz'de Düşebileceğimiz bir diğer destek alanı sıfır dört sıfır altı bandı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu seviyeleri Chiliz Coin'de devam edebilir. Onun dışında Shiba Doge soruluyor. Shiba Doge'da çok farklılık yok. Ee, istiyorsanız bu akşam işte Shiba Doge Chiliz'e özel bir canlı yayın yapabiliriz akşam dokuz gibi falan. Ee, istiyorsanız yorum bölümünde belirtmeniz yeterli. Kanala abone olup ab-, abone değilseniz abone olup videoya like atarsanız memnun olurum. Çok hızlı konuştum, kusura bakmayın, acil girmek istediğim için. Kendinize çok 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 ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatli kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar.